Tom Ford Grey Vetiver sabunsu parfümler sever misiniz? Bu parfümde geçtiğimiz günlerde anlattığım vetiver notası bulunuyor. Vetiver kullanılan cinsine göre oldukça kirli odunsuluktan sabunsuluğa kadar birçok farklı kokuya bürünebilen bir nota. Burada ise en sabunsu örneklerinden bir tanesini görüyoruz. Açılışında oldukça sulu bir şekilde narenciyeleri hissediyoruz. Daha sonrasında hafif baharatlar ve en sonunda da odunsu notalarla dengeleniyor. Oldukça profesyonel ve temiz kokan bir parfüm. Hatta sabunsuluğunu biraz fazla bile bulabilirsiniz. Mesela benim kız arkadaşım bu kadar da sabunsuluğa gerek yok demişti. Ama kadın reaksiyonları kötü diyemem. Bu temizliğiyle yılın 4 mevsimini kullanabilecek imza parfüm yapmaya oldukça müsait bir parfüm. Sadece çok soğuk kış günlerinde biraz sönük kalabilir. Bunun dışında ister date'te ister ofiste çok rahatlıkla kullanılabilir. Özellikle vetiver notasına yeni başlayanlar için iyi bir başlangıç noktası olduğunu söyleyebilirim. 6 ile 7 saat arasında bir kalıcılığı, ilk 2-3 saatte belirgin bir yayılım var. Bu rakamları bu temizlikteki bir parfüm için başarılı buluyorum. Tom Ford'un kendisi bu parfümü kusursuz ve keskince dikilmiş bir takım elbiseden esinlenmiş. Hem bundan hem de profesyonel bir havası olmasından dolayı takım elbiselerle iyi bir sonuç verecektir. Gelelim parfüm versiyonuna. Gördüğünüz üzere benim tercihim Eau de Parfüm'den yana oldu. Elimdeki Eau de Parfüm versiyonunun berraklığını beğeniyorum. Parfüm versiyonunun kokusunu ise soğuk bir ormandaki odun kokusu şeklinde özetleyebilirim. Kesinlikle Eau de Parfüm kadar sabunsu değil, daha odunsu, daha metalik ve vetiverin daha ön planda hissedildiği bir parfüm. Parfüm versiyonunda ise tende 12 saatten daha fazla bir kalıcılık aldım ama yayılımlarında aleni bir fark yok. Benim Tom Ford Grey Vetiver'e puanım 10 üzerinden 8. Siz bu aile hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu kadar sabunsu parfümleri seviyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.